Ömrün bitirmiş bir anemiyem Aklın yitirmiş divan emiyem Ömrün bitirmiş bir anemiyem Aklın yitirmiş divan emiyem Allahu Allah, Allah Allahu Allah, Allahu Allah, Allah, Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervane Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervane Allahu Allah, Allahu Allah. Allah. Allah'u Allah, Allah'u Allah, Allah Yaşlı gözlerim, tutmaz dizlerim Yolun özlerim, mestanemiyem Yaşlı gözlerim, tutmaz dizlerim Yolun özlerim, mestanemiyem Allah'u Allah, Allah. Allahü Allah Allahü Allah Allahu Allah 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 Aşkı can feda Olsa ne fayda Aşk oku yayda Kemal emiyem Aşkı can feda Olsa ne fayda Aşk oku yayda Kemal emiyem الله, هو الله الله هو الله الله هو الله الله هو الله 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 الله